Merhaba arkadaşlar, bu size bir tane kart numarası sergili yapacağım, öğreteceğim de. Bir tane kart seçelim, mesela şunlar olsun. Ben görüyorum da normalde görmeyeceğiz. Şimdi kupa 2 ile kupa 6. Kupa 2 şu şekilde destenin ortasına koyuyorum. Burada uzun süredir video atmıyorum, biliyorum. Pardon. Sonra bu desteği değil, bunu da ikiye bölüyoruz. Kupa 6'yı şöyle şuraya koyuyoruz. Sonra ben hissettiğim bir yerde duracağım şu şekilde. Bir dakika. Şimdi parmağımı şıklattığım zaman büyük ihtimalle bu seyircinin seçmiş olduğu birinci kartta. Değil miydi? Allah Allah, bir sıkıntı oldu. O zaman parmağımı tekrar şıklattığım zaman bu seyircinin seçmiş olduğu birinci kartta. Tabii ben şu an bir hata yaptım ama siz bunu yapmayın. Hata olarak da görmeyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz yani. Desteği kapatalım. Kupa 2'yi aldık bu şekil. Şimdi bu şekil bir dakika, kupa 2 buradayken biz desteği bir kere karıştıralım. Bir şey olmaz diye. Bu arada arkadaşlar bu Riffle Shuffle ve sahte karıştırma, şu sahte karıştırmaları öğrenmek istiyorsanız şuradan, şuradan veya şuradan kartlar kısmından kartlara koyarım. Kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Tamam. Şimdi size şu şekilde açıyoruz. Seyircinin bana bir yerde dur demesi lazım. Seyirci olmadığı için burada duruyorum. Kupa 2. Kupa 6'ya dönüşüyor. O zaman hemen nasıl yapıldığına geçelim. Evet arkadaşlar, bu kart numarası için bir tane desteğe ihtiyacınız var. İşte Riffle Shuffle falan zaten ben kartlar kısmına koydum. Neyse, iki tane kart olsun mesela. Kupa 6 ile maç 10. Şimdi maç kupa 6'yı alıp buraya koyarken ortaya gerçekten desteğin ortasına bir yere koyuyoruz. Böyle şu şekilde bastırıyoruz ve serçe parmağımızı araya koyuyoruz. Seyirci karşıda anlamayacaktır. Sonra bunu serçe parmağımızın olduğu yerden bölüyoruz. Kupa 6 burada. Sonra maç 10, sonra maç 10'u buraya koyuyoruz. Maç 10 burada kupa 6 ile üstü, kupa 6'nın üstünde. Sonra yine serçe parmağı, yani pardon. Aynen yine serçe parmağımızı araya koyuyoruz ve diyoruz ki hissettiğimiz bir yerde duracağız. Tam serçe parmağımızın olduğu yerde duruyoruz. Diyoruz ki burada hissettim. Sonra double lift yapıyoruz. Double lift'i de aynen double lift'i de kartlar kısmına koyarım ben. Kartlardan ulaşabilirsiniz. Zaten o kartlara bakarak ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, sonra şu şekil açıyoruz. Kupa altı. Halbuki altında maç 10 var.
Kupa altıyı ters çeviriyoruz. Diyoruz ki işte kupa altıyı aldım, oraya koydum. Karıştırırsınız. Ben şu an karıştırmıyorum. Sonra desteği açıyoruz. Diyoruz ki bir yerde dur de. Burada dur dedi. Diyoruz ki kupa altın. Maç bana dönüştü. Tabi istediğiniz gibi sunum yapabilirsiniz. Bu arada ben double lift, leaf shuffle bir de sahte karıştırmayı kartlar bölümüne koyarım. Haberiniz olsun. O zaman görüşmek üzere. Hoşçakalın.